T R yedi yirmi dört YouTube sayfasında Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman'ın Özgürlükçü İlericilik ve Sol başlıklı yazısını paylaşıyoruz. Sol çok kapsayıcı ve bir o kadar da kafa karıştırıcı bir politik kategoridir. Her ne kadar modern sol Marksizm'den kendisini tümüyle soyutlamıyorsa da günümüzde solun birçok tonu politik yapıları ve toplumları etkilemekte. Solun temelde ideolojik merkezini oluşturan temel varsayımlar şunlardır. bir. İnsan doğası gereği sosyal bir varlıktır. iki. Kapitalist sistem insanların işbirliği ve toplum merkezli doğasıyla çelişki içindedir. üç. Kapitalist sistem döngüsü içerisinde sosyal eşitsizlikleri üretir ve yeniden üretir. Sol bu yapının patolojik olduğuna inanır. Tüm insanların birbirleriyle aynı ya da birbirlerine çok yakın ekonomik ve sosyal olanaklara sahip olmaları için çalışır. Sol düşünce, geleneksel, dini ahlak ve hukuk kuralları yerine evrensel ve rasyonel aklın ürünü olan insan haklarını merkezine alır. Bu her zaman dini etik değerlerin veya hukuk kurallarının reddi anlamına gelmez. Fakat eşitsizlik ve adaletsizlik ürettiği düşünülen dinsel ahlak veya hukuk normları karşısında aydınlanmacı, eşitlikçi değerleri savunur. Sol, geleneklerin işlevsizleştiği noktada yenilikçidir. Buna aydınlanmacı ilericilik de denebilir. Sağ, var olan gelenekleri ve sosyal norm ve kurumların devamından yanadır. Örf ve din gibi geleneksel hukuk ve toplumsal yapı kaynaklarını benimser. Yani solla taban tabana zıt bir dünya görüşünü savunur. Sağın savunduğu her zaman var olan politik sistemin korunması değildir. Solun da savunduğu her koşulda var olan sosyopolitik yapının değişmesi değildir. Değişim veya muhafaza bazlı yaklaşımlar mevcut, var olan sosyoekonomik koşullara göre değişim gösterir. Sol ve liberalizm aydınlanmanın ve modernitenin ürünüdür. Liberalizmin politik özgürlükçü yanıyla ekonomik liberalizm arasında ayrım yapmak gerekiyor. Özgürlükçü politik liberalizm merkeze yakın soldur. Mesela Batı demokratik sosyalizmi ve sosyal demokrasisiyle üzerlerinde anlaştıkları birçok ortak nokta bulunmaktadır. Örneğin temel birey hak ve özgürlükleri veya hukuk devleti gibi bağlamlarda Avrupa solu tümüyle özgürlükçü politik liberal değerleri benimsemiştir. Fakat bu Marksist-Leninist devrimci sol için söylenemez.
Genel olarak Ekim bin dokuz yüz on yedi devrimi sonrası Sovyet tipi Leninist devlet pratiği dünya solunda ciddi kırılmalara yol açtı. Bu kırılmanın ana hattı devrimci sol ve özgürlükçü sol arasındadır. En yalın ve biraz fazla basitleştirici bir ifadeyle devrimci sol, proletaryanın devrimini ve sonrasında onun egemenliğindeki bir diktatörlüğü savunur. Devrimci sol totaliterdir ve başka siyasal düşüncelere ve ideolojilere yaşam hakkı tanımaz. Bu yaklaşıma göre sınıf farklılıklarının ortadan kaldırılması için mutlaka diğer sınıfların, başta burjuvazinin gücünün kırılması gerekmektedir. Diğer tarafta sosyal değişimin devrimle değil, daha evrimsel bir süreç içerisinde diğer görüşlerle uzlaşma arayarak gerçekleşmesi gerektiğini düşünen özgürlükçü sol, özellikle ortaya çıktığı Batı Avrupa'da sosyal demokrasiye ve demokratik sosyalizme evrilmiştir. Bu sol gelenek çoğulcu toplumu reddetmez ve liberal demokrasi içinde çok partili ve kozmopolit bir toplumsal rekabet dahilinde mücadele vermek gerektiğine inanır. Her iki sol düşüncenin de özü toplumda ekonomik eşitliği sağlamaktır. Devrimci Marksist-Leninist sol bunu bir devrimle ve işçi sınıfının egemenliğine dayanan totaliter bir devletle gerçekleştirmeyi hedefler. Özgürlükçü solsa demokratik yöntemlerle iktidara gelerek ve diğer toplum kesimleriyle ve siyasi gruplarla uzlaşarak daha yavaş bir şekilde toplumsal eşitliği sağlama stratejisini izler. Frankfurt Okulu ya da eleştirel düşünce olarak adlandırılan sosyal bilimler kuramı ve bu teoriyi geliştiren kuramcılar ve bilim insanları Max Horkheimer, Herbert Marcuse, Theodor Adorno ve diğerleri sol düşüncenin Marksizm'den ayrı bir kulvarda Ortodoks devrimci proletarya diktatörlüğünü reddeder, insanın özgürleşmesini ve ilerlemesini savunur. Aydınlanma ve değerleri hem liberal hem de Avrupa solu düşüncesinin temelidir. Bu değerlerin en başta gelenlerinden biri bireyin özgürleştirilmesi idealidir. Eleştirel düşünceye göre bu, ilericilikten anlaşılması gereken şeydir. Diğer bir ifadeyle ilericilik, bireyin özgürleştirilmesinden başka bir şey değildir. Özgürleştirme eylemi, geleneksel yapıların deşifre edilmesine ve işlevsizleştirilmesine dayanır. Çünkü bu yapılar bireyin ve toplumun özgürlüğüne engel olmaktadır. Otoriter karakterle mücadelede en can alıcı nokta özgürleştirme, zincirlerin kırılması, köleleştirilen ve çoğunlukla bunun farkında dahi olmayan insanın özüne döndürülmesidir.
Frankfurt Okulu kuramcılarının Yahudi kökenli olmaları nedeniyle bin dokuz yüz otuzların Nazi Almanya'sında takibat altına alınması ve bunun sonucunda ülkelerini terk etmek zorunda kalarak Amerika'ya kaçmaları, otoriter karaktere hem sosyolojik kontekstlerde hem de politik ve devlete ilişkin bağlamlarda neden karşı olduklarını anlamamız konusunda ipuçları verebilir. Bu nedenle eleştirel düşünce, Marksiyan köklere sahip olmakla beraber totaliter kuramsal yapısı ve pratiği bakımından devrimci ve Leninist Sovyet tezahürüne karşı net bir pozisyon almıştır. Temel hak ve özgürlükleri benimsemiş olmasından dolayı dinin özgürlüğe engel olduğuna inanmasına karşın dini özgürlükleri savunmuştur. Bu noktada Avrupa solunda ortaya çıkan birçok uygulamayla da paralellik gösterir. Özgürlükçü politik liberalizm, bireyin hak ve özgürlüklerinin geliştirilmesi ve ceberut merkezi devletin gücünün sınırlandırılarak onun ehlileştirilmesi noktasında ne kadar önemli bir katkı sağladıysa, sol da bu liberalizmin ekonomik teorisinin kendi kendine işleyen ve denge kurabilen piyasa varsayımı yeniden ele alınması ve daha kurallı bir piyasa ekonomisinin ortaya çıkması konusunda çok ciddi katkı sunmuştur. Böylece Marksizm, getirdiği kapitalizm eleştirisiyle piyasa ekonomisinin kendisine çeki düzen vermesine neden olmuştur. Örneğin çalışan insanların uzun çalışma saatleri, tehlikeli çalışma koşulları, hastalığa ve sakatlığa karşı koruma önlemlerinin olmaması gibi kronik sorunlar büyük ölçüde aşılmıştır. İş güvencesi, işsizlik ödeneği, emeklilik, sağlık güvencesi, ücretsiz temel eğitim gibi reformlar bu eleştiriler sonrasında hayata geçirilmiştir. Frankfurt Okulu kavramlarıyla ifade edecek olursak, bu insanın emek, üretim temelli varlığını büyük oranda özgürleştirmiştir. Aynı şekilde cinsiyetler arası eşitlik, ırkçılık ve dini ayrımcılık gibi habis olgular, gücü sınırlandırılmış ve seküler devlet sayesinde büyük oranda geriletilmiştir. Özgürlükçü ilericilik Orta Doğu'da bir türlü kök salamadı. Türkiye bir Orta Doğu ülkesi olarak solun otoriter tüm özelliklerini benimseyen politik akımlarla doludur. Özellikle yukarıdan aşağıya otoriteryan yaklaşımlar Türkiye solunun ana nüvesini oluşturuyor. Bir kolda Kemalofaşizm, diğer kolda ise Sovyet tipi Leninist, Stalinist damar Türkiye solunun ana nüvesidir. C H P tabanı gereği birincisinin yoğun olduğu, ikincisinin ise daha marjinal kaldığı bir yapıdır.
Özgürlükçü liberal değerlerin benimsenmediği bu yapılar özgürlük üretmiyor. Tüm yaptıkları elbette yanlış değil. Fakat yukarıdan aşağıya doğru sosyal mühendislik yoluyla yürütülen modernleşme stratejileri tıpkı Sovyet coğrafyasında veya diğer baskıcı rejimlerin ardılı toplumlarda olduğu gibi başarısız oluyor. Türk solunun en fazla gelecek vaat eden projesi olabilecek seküler devlet ve toplum bile başarısız oldu. Türk solunun liberal demokrasiyi gerek Kemalist damardan gerekse de Marksist damardan reddetmesi, Türk devletinin özgürlüklerin karşısındaki en büyük canavar olmasına yol açtı. Tıpkı Sovyet solu gibi Türk solu da özgürlük karşıtı, devletçi, insan haklarıyla bağ kuramayan bir ideoloji ola geldi. En tipik örneklerden biri, Kürtlerin özgürlük taleplerine karşı Türk solunun geliştirdiği asimilasyoncu, etnik milliyetçi politikalardır. Özgürlükçülükten koptuğu oranda evrensel solda Türkiye solu da ilerici değildir ve bu zihniyetle özgürlükçü Avrupa solu arasında ciddi bir uçurum vardır. Yukarıdaki yazıyı yazmaya Twitter üzerinden Türk sağını eleştirerek sağcılardan neden dik duran, sağlam duran, ilkeli, adil insan kolay kolay çıkmıyor? Niye hep topaç, fırıldak, yanar döner tipler hakim bu mahalleye paylaşımını yaptıktan sonra karar verdim. Kendisini solda gören biri olarak sağı eleştirdiğim sürece solu da eleştirmeyi görev kabul ettiğimden bu yazıyı yazdım. Bu bir başlangıç. Solu ve sağı Türkiye özelinde analiz etmeye devam etmeliyiz. Bu fırsatla özgürlükçü, ilerici duruşuyla Türkiye solunun evrensel değerlere yaklaşmasına katkıda bulunan Ahmet Altan'a ve Selahattin Demirtaş'a selam ve saygılarımı gönderiyorum.